Herkese merhaba arkadaşlar. Gas Station Simulator'un üçüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine çölde yalnız başımızdayız. Şimdi güne ilk olarak temizlikle başlayalım. Biliyorsunuz temizlik imandan gelir. Mesela bence bu adam götünü yıkamıyor. Tabi insanlara saygı duymamız lazım ama yani benim göt de yıkanır ha. Ne dersiniz? Siz götünüzü yıkıyor musunuz, yıkamıyor musunuz? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Yani ama kabul edin, benim de çok iyi yorum kasma taktiklerim var ha. Neyse ilk olarak ürünleri geçirelim. Bunlar daha bize geçirmeden. Bakalım bu ablacımız ne almış? Bir adet Milka çikolata. Bir adet Oppo. Ne Oppo amına koyayım? Lupo'ydu onun ismi. Lupo'ya da Oppo dedik ya. Allah bizi kahretmesin, evet. Niğde gazozu. Heh.
Worried I'd go over budget.
Abi ablanın sekiz dolarını aldım, hadi kendine iyi bak. Oğlum ben kasiyer değil miyim? Ben asker miyim? Bunlar niye bana asker selamı veriyor? Arkadaşlar her zaman halinize şükredin. Niye biliyor musunuz? Amına koyayım, görmüyor musunuz? Çölde balık olarak da dünyaya gelebilirdiniz. Bu balık tam bir gündür nefessiz çırpınıyor. Hayret ettim doğrusu. Kendinize bakın bayım. Hayırdır birader? Sıkıntı mı var? Yoksa bu kadın mı la? Bu kadın mı? Ha kadınmış. Yoksa? Oğlum sen erkek misin kadın mısın lan? Allah Allah. Neyse neyse. Bu ne olduğu belli değil arkadaşlar. Bunu çabucak yollayalım. Büyük ihtimal erkek ama. Bilmiyorum yani. Hala da belli değil. Kendinize iyi bakın hanım beyefendi. Arkadaşlar bugün yine kasiyerlik yaparken aklıma bir hayat hikayesi geldi. Biraz ayıp ama anlatayım. Bir gün bir tane adamın prezervatife ihtiyacı varmış, biliyor musunuz arkadaşlar? Ama adam onu gidip alamıyormuş. Çünkü dili dönmüyormuş. Yani prezervatif diyemiyormuş. Her neyse adam bir gün kağıdı eline almış, ezberlemeye çalışmış. Okumuş okumuş. Demiş tamam ben bu sefer giderim isterim. Ulan tam gitmiş kasiyerin yanına, adam unutmuş kelimeyi. Böyle söyleyememiş, dili diline dolanmış. Kasiyer demiş hadi beyefendi çabuk olur musunuz? Millet bekliyor. Adam da tabii o şaşkınlıkla o gerginlikle demiş bana bir yarrak şemsiyesi verir misin? <laughs> Evet bu hikayeyi de yani size ders amaçlı anlattım. Neyse devam edelim işimize. Pompalamasyon gece gündüz. Aha arkadaşlar Recep İvedik'in arabası. Sonunda bulduk. Bakın ee, vallahi aynı da onun arabası. Çok geniş bir araba. Ablacım neyin oluyor? Abimizi görürsen selam söyle. Kur'an-ı Kerim ki ya. Ulan hep böyle hayalimdi bu arabayı almak. Ha? Bas aga bas. Alem araba görsün be. Evet gördüğünüz gibi aynı Recep İvedik'in arabası gibi çalışmıyor. Zar zor gidiyor. Vallahi yapmış bu oyun yapmış, helal olsun bu oyuna. Oo, ilk defa dükkanımızda iki tane polis beyi birden görüyoruz. Nasılsınız inşallah? Ben deyim, sağ olun sorduğunuz için. Balık ikram eden. <laughs> Ya memur bey, biliyorum sürekli aynı şikayetle geliyorum da. Şu bir tane çocuk var biliyor musunuz? Sürekli duvarlarımı boyuyor. Ben onu katledersem kaç yıl ceza yerim? Teşekkür ederim. Bildiğiniz katledersem işkence şekilde.
Yani ben de sonuçta çocuklara zarar vermek istemem de benim dükkanıma yarrak resmi çizip giderse ben de mecbur kalırım. Evet, bu arabayı da tamir edersek yandaki görevler bitiyor. Bakalım bunun neresi kazalıymış. Hmm, iki teker patlamış, sağ kapı yarrağı yemiş. Yani ablacığım şimdi tekerleği icat eden mağara adamının kemikleri sızlıyor. Sen çölde nasıl bunu patlatmayı beceriyorsun? Düz asfaltla kaktüse mi giriyorsun? Ben anlamadım ki. Neyse beni ilgilendirmez. Ben yok kızdım ama benim işime gelir. İyi ki kaza etmişsiniz. Neyse ben bunu böyle tamir ediyorum. Sen de sonra git sahibinden de hatasız boyasız diye sat, tamam mı emmi oğlu, hadi. iki yüz yetmiş doları aldım. Kendine iyi bak, Allah kaza bela vermesin. Verirse de işime gelir, ben işimi yaparım. Ama ablacığım sen iyi bir insana benziyorsun. Dükkanımıza ikinci bir tuvalet daha alalım. Artık iki kişi karşılıklı sıçabilsin. Çok önemli. Bu benim için hayattaki en önemli şeylerden biri. Bu nedir? İkinci bir yakıt pompası. Vallahi iyi iş görür, satın al. Mağazamızı yükseltiyoruz baya baya. Şimdi bütün paramı da harcamayayım. İyi oldu iyi. Benim kepçem nerede? İş gören o kepçem buradaymış. Şu kum yerini bir temizlemem lazım. Park yeri açacağım. Yakıt bitti. Ulan bir kere de beni mahcup etme. Amına koydum kamyonu. Çöl gerçekten çok zor ha. Yani ben çölde kum temizliyorum. Böyle iş mi olur amına? Biter mi bu kum? Aha, artık üç tane park yerimiz de oldu. Müşterilerimizi soymak için hazırız tam olarak. Bir de o bagajı açmayı tam öğrenseydim hırsızlık yapacaktım da Allah nasip etmiyor, yüce Rabbim bir türlü nasip etmiyor. Ben hırsızlığı onların iyiliği için yapıyorum. Şimdi onların bagajındaki yükü hafifletiyorum ve onların kaza oranını düşürüyorum. Onları düşündüğüm için yani. Tamam hadi, tamam boş yapma hadi üf. Geliyor bana küfür ediyor amına. Ne kadar açsınız, ne kadar bırçısınız amına koyayım ya. Gören der kıtlıktan çıkmışsınız. iki kilometre yol gidiyorlar, beş tane gazoz alıyorlar. Hadi ablam hadi he he. Hmm, tam numaramı isteme ya. İki senle muhabbet ettim diye seninle sevişmek zorunda mıyım ben? Ya çekici olmak da çok zor bir yerde ya. İkinci tuvaletimizi de hizmete sunduk. Oo, artık iki tane tuvaletim var. Buralar da boş, buraları da dolduracağım. Siz daha göreceksiniz. Şu tuvaletlere ikisine giremiyoruz ama bu daha yapılmayan tuvaletlere girebiliyoruz. İçerisi böyle. Yani dar, sıkışık. Burada nasıl rahat sıçabilirsiniz bilmiyorum. Yani artık size kalmış bir durum. Acaba ben bu güzel görüntüyü bir daha görebilir miyim be polis beyler? Siz buradayken o orospu çocuğu gelip de benim duvarlarımı boyayamaz. Ya hemen dolduruyorum, tedarik ediyorum. Kendi dükkanımı geliştirdim ya, bir huzurluyum bir huzurluyum sormayın. Polislere mahsusdan biraz daha fazla mazot doldurayım gözlerine girmek için. Hah, bu da benden olsun beyefendi. Ne dolandırmayı amına koyayım, sana fazla koydum diye beni dolandırmaya mı çalışıyorsun? Siktir git lan. Ulan bu çöpü tam basket atacağım lan. Evet, Umut Gün profesyonel sporcu atabilecek mi bakıyoruz? Evet, atamıyor. Kariyerine bir başarısızlık daha ekliyor.
Arkadaşlar iki kuruş kazanmak için yaptığımız namussuzluğa bakar mısınız? Buraya seski bir bayan fotoğrafı koymuşuz. Yolda geçen abazalar direksiyonda boşalıyor. Geliyor benim dükkanıma sırf bu kadını görmek için ama ben varım dükkanda. Tabi hayal kırıklığına da uğrayabilirler ama ekmek parası. Oğlum burada çiftleştiniz mi? Ne yaptınız oğlum? Bu kadar şey. Bak oyun kastı o kadar ki toz birikmiş burada. Yeminime ben dükkanda yokken bir şeyler olmuş olmalı. İlk defa bu kadar tozlu görüyorum bu kasiyerin önünü. Of of of. Bu, bunun hep bunun çamurlu ayaklarıdır ha. Gelme lan bir de dükkana. Valla iki gazoz alacaksın diye dükkan anasını siktin ha. Otobüs durağı. yüz dolara satın alalım. Otobüs durağı da satın aldım. Bir gidip göreyim hele ne var ne yok. Ne işe yarıyor. Çölde yağmur yağdığında buraya da sığınabilirler. Ya da güneş geçtiğinde iyi bir fikir. Bir bakalım burası müşteri çekecek mi? Oo, bir otobüs geliyor. Gel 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 gel, burada otobüs durağı yaptım sizin için. Bakalım müşteri var mı? Durakta bekleyen hiç kimse yok. Hayırdır lan, içeride disko misko çalıyor. Beni de alır mısınız? Bir dakika. Hele bir Allah rızası için beni de al. İçeride ne yapıyorsunuz? Sevişiyor musunuz lan? Beni de alır mısınız? Ulan içeride ışıklar yanıyor arkadaşlar. Bunlar ne yapıyor ya? Vallahi çok feci şeyler var içeride. Bu orospu çocukları kim? Oğlum hayırdır lan? Otobüs durağında bu deliler çıktı. Bunlar bize tecavüz etmesin ama polis molis yok mu? Polis bey! Polis bey bunlar götümüzü sikecek, yardım etseniz oğlum. Hiç umurunda değil, ben dükkana mı girem ne? Ya arkadaş. Otobüs durağı satın aldık. İlk bu ibneler çıktı. Ve dükkanıma giriyorlar. Neyse hoş geldiniz. Deli ayağına mı yatam oğlum bana tecavüz etmesinler diye. Ee, İçeride ne yapıyor ki bunlar? Dükkanı mı soyuyor? Lan polis bey yardım edin lan. Amına koydular dükkanın, bak ne kadar da kirlettiler. Lütfen dışarı çıkar mısınız? Orospu çocuğu bak. Anasını siktin dükkan böyle olur mu ya? Ulan siktir git lan. Bana dayıyor gizliden ha. Oğlum Kur'an-ı Kerim ki ateş ederim ha. Bir şey yok mu? Ben bunların üstünde tahta kıramıyor muyum? Ya polis bey yardım etsenize, bunlar ne ya? Bakın bakın nasıl dil uzatıyor. Sen amını dillerime getiriyor. Bununki de en az otuz santim yeşil bir şeydir. Neyse müşterilerimize kaba davranmayalım. Bütün hepsinin siparişini alalım. Ablacım hadi hadi uzaylıları bekletmeyelim. Kızmasınlar. Hadi hadi siktir git ya. Sırada kimler bekliyor görmüyor musun? Özel davetliler var. Polis bey dikkat edin ha. Arkadaki şu herifin siki en az otuz santim ve yeşil bir şey. Ben sizi uyarayım da. Hmm, süper süper. Biraz daha erken gitmezsen bunlar bana gösterecek. Hele bak. Seri kırayım ben, o nasıl kafa? Neyse. Fazla bir şey demiyorum çünkü beni korkutuyorlar arkadaşlar. Sizde de mi dolar geçiyor abi? Doğrudur ya, dünya genelinde geçiyor ya. Arkadaşlar bunlar da klasik gurbetçi kafası. Jüpiter'i kötülüyorlar. Ben de diyorum orası o kadar kötüyse gelin dünyaya. Diyor yok bizim kurulu düzenimiz var. Neyse.
Kendine iyi bak uzaylı kardeşim. Oğlum o dilini indir şimdi var ya, tokatı koyacağım ha. Yarrak kafasına bak. Bir daha gelmeyin hadi, hiç memnun kalmadım. Allah sizin belanızı versin gerçekten. Gidin bir daha da gelmeyin ha. Ben de eşek gibi içeri girmeye çalışıyordum. İçeri girseydim bunlar beni bir domaltır bir bağırtırdı var ya, üf sorma. Senin bir ihtiyacın var mı kardeş? Hadi hadi. Tekrar bekliyorum. Aslında işte beklemiyorum ama. Hoşça kalın. Uf. Götüm terledi ya, biraz zorlandım arkadaşlar. Bu uzaylılar gidene kadar neler çektim ki. Bir de gene dayı arıyor.
How was the rush hour, nephew? Hope you didn't get trampled beneath all the customers coming in from that bus.
Nasıldı yeğenim? Umarım otobüsten gelen tüm müşterilerin altında ezilmedin. Ulan ben sen miyim herkesin altına yatayım?
I've heard.
Of. Uzaylılardan sonra burası çok dağıldı. Biraz temizleyeyim. Gene de ben şükrediyorum çünkü çok korktum. Götümü kurtardığım için gerçekten şükrediyorum. Polisi de gördünüz mü? Hiç sesini çıkarmadı ya. O da bence kendi içinde bayağı korktu. Adam çok korktu yani, polis molis dedik de. Kendini kurtarma derdine düştü. La uzaylılar bitti, şimdi de sen mi başladın amına koyayım? Çıplak geliyorsun benden mazot istiyorsun. E ben sana ne yapacağımı biliyorum. O balık nerededir? Ver bunu. Bunu onun götüne sokacağım. Siktir git, sana mazot falan yok. Geliyorsun çıplak bir şekilde benden mazot istiyorsun. Al lan. Al hadi. Hadi ilerle abicim hadi. İlerle lan. Siktir git. Önce bir üstünü başını giy hele gel benden mazot iste hadi. Al bunu kafana sokarım, götüne girer bak. Ulan uzaylısı ayrı çıplağı ayrı hadi. Bin, bin, bin git. Sana mazot yok burada. Ulan bu arkadaşlarını filan çağırıp beni basmasınlar. Neyse. Mazot vermiyorum ben çıplaklara. Kimse kusura bakmasın yani. Arkadaşlar kendime işçi kiralayabiliyorum. Bir tanesi John. Herhalde hakim mi ne? Bir tanesi de Mike. Bu da herhalde kaçak göçmen. Göçmeni kiralayalım. Ucuz işçi. <laughs> Aha. Birinci işçimi buldum arkadaşlar. Göçmen olan. Buna ne yapalım? Ödeme görev listesi. Bundan sonra sen istasyonu temizliyorsun. Tamam mı aslanım benim? Hadi sen iyi temizle ha. Yıka ha. Aferin sana. Vay çöpleri topluyor. Aferin sana, aferin aslanım benim. Temizle oğlum, bak burada kum kalmış. Sen ne biçim iş yapıyorsun lan? Kovayım mı illa seni? Bunun götünde kuş mu var? Bana mı öyle geldi? Anka kuşu gibi bir şey var. Neyse bize düşmez ama çok iyi paspas çekiyor. Gel gel. Buna başka görev verdim. Temizliği ben yaparım. Bu yakıt doldursun. İyi pompalar. Şaka bir yana pompalama işinden biraz gıcık aldığım için onu oraya emanet ettim. Ben dükkanı büyütmekle ilgileneceğim. İyi vallahi mutluyum şu an. İşçim var, ben çalışıyorum. Daha ne olsun, biz daha ne yapalım? Ben artık işleri büyüttüm. Yakında iki üç tane işçi alırım, hiç işe de gelmem. Uzaktan izlerim. Yani benim de fazlasında gözüm yok ha. Yani iki üç tane villam olsun. Bir tane Ferrari'm olsun. Bir yatım olsun çölde. Ha üç dört tane de karım olsun, iyi olurdu yani, ona da hayır demezdim. Fazlasında gerçekten gözüm yok. Bakalım bu nasıl pompalıyor. Hadi seni izliyorum adamım.
Memnun musunuz hizmetinden? Hadi oğlum, kadın seni çağırıyor. iki saat bekletme la. Alıyor. Hmm, boşaltıyor. Korkuttun beni güzelim. Memnun musunuz? Ben hiç memnun değilim şahsen. Ama ucuza çalıştırıyorum o yüzden. Ama iyi çocuktur özünde, onu da söyleyebilirim. Temizlik yapıyor, kasiyerlik yapıyor. Yakıt... Ulan sözümü bitirseydim öyle gitseydin sen de. Bu ne lan? Ulan sen bu sefer dükkana mı geldin? Orospu çocuğu sapık. Nerededir benim şeyim? Ulan ben bu balığım nerede? Bu belli gene vücuduna balık istiyor. Dur dur. Ya balığı bulamadım. Bari böyle sert bir şey bulsaydım çatı bu çatı olur mu lan? Onu kovacağım bu sefer dükkanımdan. Ya adam da tuhaf çıktı. Hoşuna mı gidiyor onu dövmem anlamadım ki, dur. Ateş. Vuruyorum vurmuyorum gitmiyor hadi. Hadi burada sana iş çıkmaz, sen amına koyarım hadi. Gelmişsin burada kadına da dayıyorsun hadi hadi. Hanımefendi sizi koruyorum. Çık çık çık. La çık. Fırlatayım da üstüne alınmıyor ki. Namussuz. Üstüne alınsa. Hadi siktir git, burada sana yemek yok. Karaktersiz herif seni. Sana demedim mi sen üstünü giy. Üstünü giymiyorsun, gidiyorsun orada karıya bakıyorsun, arkasından tuhaf tuhaf hareketler yapıyorsun. Dur dur, bunun arabasını da devirmeye çalışacağım. Bir dakika. Hadi lan sen, sana rahat yok lan. Nereye gidiyorsun amına? Ve izin yok. İzin vermiyorum lan. Heh. Arabaya mı takla attıracağım? Dur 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 dur. İzin yok sana. Oha! Ya arkadaşlar görüyorsunuz sapığın pis sonu. Bak bak uçtu. on on beş takla attı. Daha da bir daha benim dükkanıma uğrayamaz ki o. Rahat olun. Güvendesiniz. Hak ettiğini buldu. Ne oldu pek bir keyfin yok. Düşlediğin gibi olmadı mı? Yakıştı ama sana mor renk çok.
I owe you one.
Sana borçlandım. Gerek yok kardeşim, borcunu hiçbir şekilde bana ödeyemezsin sen. Benimki pompalamış, yakıt kalmamış şeyde, depoda. İyi pompalamış derken yanlış anlamayın siz de ya. Ee, ürünleri evet evet ondan. Biraz mazot alalım. Hadi hadi böyle burada gazoz içme. Tekrar tekrar pompanın başına geçiyorsun. Gerizekalı ele yüzünü asma. Senin çalışma şartların şu an çok iyi. Günde on altı saat çalışıyorsun, tam sekiz saat sana kalıyor. Öyle düşün, biraz olumlu bak ya. Ayol kraker kalmadı mı? O ne biçim giyinmişsin amına koyayım sen. Şimdi bazıları diyor ya, insanları dış görünüşüne göre, dış giyinişine göre yargılamayın. Oğlum ben bunu nasıl yargılamayayım hele bak. Noyoş siktir git lan. Buyurun. Sana iş ahlakını anlatmaya çalışıyorum. Bir, müşteri gelince gülümseyeceksin. İki, nere, nereye pompalayayım diyeceksin. Yani aracın neresine. Her araçta aynı yere pompalayamazsın. Bazı aracın pompa yeri buradadır, bazısı arkadadır. O yönden dedim. Bak örneğin merhaba de. Bana bakma sığır, merhaba de şuna.
Bundan bir şey çıkmaz arkadaşlar. Bu sadece pompalama işinde. Hele dur dur, benim elime biraz fırsat gelsin, ben nasıl seni kovuyorum. Bakma şu an en ucuza sen çalışıyorsun. Daha temizlikçi alacağım, daha tuvaletçi alacağım. Of! Daha çok işim var ya. Yeni ürünlerim de gelmiş. Dükkanda eşya kalmamıştı. Birkaç mal sipariş ettim. Hemen dolduralım. Bak kornetoları yerleştir bunları da. Evet. Bakın dondurma kutumuz ilk defa dolu. Bu beni mutlu eder. Burayı da dolduralım. İçecek de doldu şu an. Bura. İyi iyi. Dükkanı tekrar doldurdum. İşler yolunda gidiyor arkadaşlar ya. Valla ben de mutluyum. Pompacı da mutlu. Millet de mutlu. Sadece o hırkızlık işini çözemedim. Bir türlü ona yanıyorum. İçki mi? Hiç yakıştıramadım size. Bak meyve suyu olur. Meyve suyu olur da onu hiç yakıştıramadım size. O parmağın da ne uzunmuş, birine girse sakat eder. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, bu bölümü de burada bitirelim. Gördüğünüz gibi kendimize işçi aldık. Sonra iki adet pompa yaptık. Uzaylılar falan geldi bu bölüm. Çok değişik bir bölüm oldu. Her neyse, bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bak bak ne biçim dolduruyor.